Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İngilizce test çözeceğiz. Bugün yeni ünitemiz Hello. İlk soruya hadi gelin başlayalım. Bir yönden diğerlerinden farklı olanı işaretleyiniz. Bu iki soru işaretlenmiş. Bunları size nedenleriyle açıklayacağım. Çünkü class dersler demek. Art resim, math matematik, müzik de müzik. Class dersler. Diğerlerinin hepsi ders isimleri olduğu için bu olur. Elif enjoys art but she blah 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 music. Burada but kelimesi olduğu zaman dislike gelir. O yüzden nedeni A şıkkı. I really enjoy doing experiments. So blah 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 is my favorite class. I ben demek. Ben deney yapmayı severim diyor. O zaman deney yapmak deyince akla hangisi gelirdi? Science yani fen. O zaman D şıkkı. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Nota koymuş. PE demek. PE yani Physical Education, beden eğitimi demek. Ama bu nota bilgisi yok. O zaman bu olamaz. Çünkü nota müzik demek. Yani müzik olur. Ama diğerlerine de bakalım. Social Studies. Dünya olunca eğer orada science yoksa o zaman Social Studies yani sosyal bilgisi olur. O zaman bu doğru. Art. Art resim demek. Burada da bir güneş resmi vermiş. Doğru. 2 artı 2 eşittir soru işareti demiş. Math. O zaman bu da olur. Hangisi olmaz? A şıkkı olmaz. Tebrikler, başardınız. Şimdi size küçük bir soru soracağım. Bunu bulan kişiye kalp atacağım. Yorumlarda söyleyin. They're from the USA.
Yani do you say there are, burada nokta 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 verilmiş. Italian mı? Chinese mi? English mi? American mı olacak? Bu soruya çok dikkat edin. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın.